Herkese selamlar çok değerli dinleyicilerim. Bol köpüklü Türk kahvelerinizi hazırlayın. Bugün sizleri aşk filmi denince hepimizin aklına gelen o filme, yani Titanic'e götüreceğim. Hazırsanız başlıyorum. Titanic, James Cameron tarafından 1997 yılında çekilmiş ve vizyona girmiştir. Aslında bakacak olursak oyuncu seçiminden yapımcılar arasında yaşanan anlaşmazlığa ve ödenen büyük bütçe yüzünden iptal noktasına kadar gelen film, James Cameron'ın insanüstü çabası ve oyuncuların sette yaşadıkları binbir zorlu çekimlerden sonra ki bunda başrol oyuncusu olan Kate Winslet'ın kaç kez zatürre tehlikesi atlattığı bile söylenmektedir. Böylesi çetrefilli çekimlerin ardından filmi yapan Paramount markasının başındaki adama ulaşan film ve izledikten sonra gözyaşlarına hakim olamayan bir adam en dikkat çeken olaydan biridir. Filmde oyunculuk ve akış adeta nakış gibi ilmek ilmek işlenmiştir. Zengin fakir sınıfı ayrımı filmde en çok gözümüze çarpan temalardan biridir. Jack ve Rose'un tesadüfi karşılaşmaları ardından aralarında yaşanan o destansı aşk hikayesi konunun bütününü oluşturmaktadır. Sınıfsal çatışmanın ortasında kalan, dünyanın en büyük gemisinde gün batımına doğru yol almakta olan Titanic'in ucunda birbirlerine sarıldıkları o sahne adeta bir efsane haline gelmiştir. Titanic'in, yani o görkemli geminin buzdağına çarpıp su alması sonucu yaşanan hayatta kalma mücadelesi ve o insanların hayatta kalma mücadelesi vermeleri ruhunun derinliklerini gözler önüne serer. Hep tartışılan o tahta üzerindeki Rose ve suyun üzerinde donarak derinliklere giden Jack için senariste sorulan soru. Fiziken Jack de çıkabilirdi, neden çıkmadı o tahtaya dediklerinde senaristin o efsane sözleri ağzından dökülür. Eğer Jack yaşasaydı sıradan bir film olurdu. Jack'in ölmesi gerekiyordu. Böylesi efsane filmdir Titanic. Belki de defalarca izleyip sonunu bildiğim halde bile her defasında gözlerimin dolduğu nadir filmlerdendir. Yaşayan film diye bir tabir de vardır aslında. Bence doğrudur. Titanic'te ayrıca şöyle bir ayrıntı vardır. Podcast'i bitirmeden söyleyeyim. Jack'in Rose'u resmettiği sahnede Rose'u kara kalem çizen kişi Jack değil, bizzat yönetmen James Cameron'dır. Yeni bir podcast serisinde görüşünceye dek hoşça kalın.